Her sözün, senin alnın yüzün, ak ak ak. Ak doğrult ezelden, ayrılma güzelden, yardımcın ezelden, ah ah ah. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Bize sandalye çok sandalye getirir mi hocam? Olmasın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şaklansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şaklansın ne varsa, Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu.
Okulu bitirdikten sonra da Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümüne girdik. doksan ikide mezun olduk. Askerliğimizi yaptıktan sonra da doksan dörtten bu yana da ticaretle uğraşıyoruz. iki bin bir yılında partinin kuruluşuyla birlikte, AK Parti'nin kuruluşuyla birlikte Meram İlçe Teşkilatı'nda kurucu üye olarak görev aldık. Elhamdülillah iyi ki AK Parti'de çalışmışız, iyi ki AK Parti'yi Başbakanımla beraber kurmuşuz. İyi ki bugünlere kadar gelmişiz, iyi ki sizlere hizmetkar olmuşuz. Onurun, onurunu, gururunu taşımak, yaşamak çok daha ayrıcalık açıkçası. iki bin bir yılından itibaren de iki yıl, iki buçuk yıl ilçe başkan yardımcılığı yaptım. Ekonomik işlerden sorumlu Meram İlçe Teşkilatı'nda. Yapılan iki bin dört yerel seçimlerinde Meram Belediyesi meclis üyeliğine seçildik. beş yıl orada görevimizi tamamladıktan sonra da Allah'a şükürler olsun iki bin dokuzdan iki bin on dört yılına kadar, yani otuz Mart'a kadar daha bir ayımız var, görevimiz de devam ediyor. Bozkır İl Genel Meclisi üyesi olarak partimizde Bozkırlı'ya, hemşehrilerimize hizmet etmenin, etmenin kıvancını yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Bundan sonra da partimiz teveccüh buyurdu, uygun gördü. AK Parti Bozkır Belediye Başkan Adayı olarak on üç arkadaşımızla birlikte müracaat etmiştik. İbrahim Bey sen olursun dediler, sen yaparsan buyur dediler. Elhamdülillah onların teveccühlerini ben en doruk noktalara çıkartmak adına, hemşerilerime hizmet etmek adına da huzurlarınızdayız. Ben huzurlarınızda biz benden ayrı on iki arkadaşımıza da ayrı ayrı gene teşekkür ediyoruz. Onların da Bozkır için mutlaka verecekleri çok şeyler vardır. Onların da tecrübelerinden kısmet olursa yararlanacağız.
Teşekkür ederim.
Değerli misafirler, hepinize hoş geldiniz der. Koçaşköy evladı olarak hepinize saygılar sunarım. Ben Koçaşköy olarak ve Sarıoğlan Belediyesi olarak Bozkır'da sizleri temsil edeceğim. otuz Mart'ta Allah'ın izniyle hepinizin desteğini bekliyorum. Hepinize saygılar sunar, teşekkür ederim.
Ahmet abi biz de teşekkür ederiz. Abi de şöyle yapalım. Bizim meclis üyesi arkadaşlarımız da hepsi buradalar. Onları da şöyle bir alalım. Onlar da kendilerini bir merhaba desin, bir tanıtsınlar. Hem sadece Ahmet abiyle istişare etmeyeceksiniz. Hangi meclis üyemizi yakaladıysanız Bozkır'da, Koçaş'tan geçerken yolun kenarına durun, durdurun, bizim şu sıkıntımız var kardeşim dediğiniz andan itibaren bu kardeşlerimizin hepsi size yardımcı olmak için buradalar. Hepsi hizmetkar olmak için buradalar. Buradan başlayalım. Recep abimizden başlayalım. O da kendisine bir merhaba desin size. Buyurun. Mehmet Ali abi şöyle gelsin.
Selamünaleyküm. Ee, hayırlı günler. Ben e, belediye meclis üyesi Recep Kuzey. Emekli öğretmenim. Sizlerin hizmetinde olacağım inşallah. Allah'a emanet olun.
Ben belediye meclis üyesi Mustafa Can'dan Hisarlıklıyım. Emekli memurum.
Ben Mehmet Ali Söke, e, aslen Kuşçalıyım, Bozkır'da esnaflık yapıyorum. Belediye meclis üyesiyim. Emrinize amadeyim, saygılar sunuyorum.
Ben Mehmet Dönmez, Gederetliyim. Hepinize saygılar sunarım.
Ben Hüseyin Bozkurt. Şu anda da AK Parti Belediye Meclis Üyesiyim. beş yıldır. Şu anda yine AK Parti'den belediye meclis üyesi adayı oldum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben hepinizin bildiği gibi emekli postacı Musa Yıldız. on senedir buradaydım. Şimdi de sizinle beraber olmak için belediye meclis üyesi adayım. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet başkanım buyur, bir de siz merhaba deyin. Ondan sonra da biz müsaade edelim, namaz vakti yaklaşıyor. Teşekkür ederiz.
Ben Memduh Çelmeli, AK Parti Bozkır İlçe Başkanıyım. Allah'ın izniyle bu seçimde Koçaş'ta da yüzde yüz oy bekliyoruz. Bugüne kadar Koçaşlılar bizi hiç yalnız bırakmadı. En yüksek oy aldığımız bir mahallemizdi. Bu seçimde de sizin daha temsilciniz var bölgede. Ahmet abi, Sarıoğlan bölgesinde inşallah daha iyi hizmetleri hep beraber yapacağız. Hepinize saygılar sunarım.
Evet, Koçaşlı hemşerilerim, çok teşekkür ederiz. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, iyi ki beraber. Elhamdülillah bizim başbakanımız bizim yüzümüzü hiç kara çıkartmadı bugüne kadar. on bir yıldır, on iki yıldır şükürler olsun. Ne söylediyse karşılığını yapmış oldu. Ben hep size teşekkür ediyorum. Mehmet Ali abi veya Ahmet abiden başlayalım. Ahmet abi.
Başkanıma teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz efendim.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Koçaşlı olduğum kadar Sarıoğlanlıyım. Sizin derdinizle dertleneceğin de derdinizi başkanımla beraber taşıyacağız ve çözmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Ama otuz Mart'ta hepinizin desteği.
Yüksek gidelim, yüksek oylarla gidelim.
Yüksek oylarla buraya vardık.
Burası, burası Sarıoğlan'ın mahallesi değil mi? Hani Sarıoğlan'la Koçaş mahalleyiz ama.
İşte ben Koçaşlı olduğum kadar Sarıoğlanlıyım.
Sizi Sarıoğlan, Sarıoğlan, Koçaş, Boyalı, Sarıoğlan.
Fark etmez, fark etmez.
Ama Öyle diyor ki İsmail Başkan oldu.
Hepsi bizim.
Şey demiş, hazine müdürü demiş ki burayı satın al. Ben alamam. O da yapamaz, o da yapamaz.
Öyle yok amca, öyle yok. Şimdi olmuş o bitmiş. Biz olana bakacağız. Olana bakacağız biz, olana.
Bizim en sorunumuz tabularımız yok.
Candan, Hisarlıklıyım, Hasan'ın oğluyum. Emekli memurum. Yardımlarınızı bekliyorum.
Ben Hüseyin Bozkurt. Bozkır Belediyesi'nde beş yıldır belediye meclis üyesi görev yapıyorum. Şu anda tekrardan belediye meclisine arkadaşlar tekrardan layık göreceğim. Sizlerle çalışmaktan da gurur duyacağız.
Musa Bey.
Sizlere de hizmet etmekten gurur duymaktan memnun oluyoruz. O yüzden sizlere desteğinizi bekliyoruz.
Ben Recep Kuzey, emekli öğretmenim. Bozkır'da ikamet edip Yorgancı Hasanoğlu'yum. Yani sizlere hizmet için varız. İnşallah hizmete devam ederiz.
Mehmet Ali Söke, Aslan Kuşçalı, Bozkır esnaflık yapıyorum. Emrinize amadeyiz. İnşallah elimizden gelen ne varsa Allah'ın izniyle onları yapmaya çalışacağız. Sizlerin gözleri gözü kulağı olacak.
Keşke çalışıp da biz de verirsin.
İnşallah. Allah razı olsun.
Bize düşen görevi de biz yaparız diyor.
Sağ olun.
Emekli postacımız Musa Yıldız. Yıllarca size hizmet ettik. Bundan sonra da hizmet etmek için oylarınızı bekliyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben Gederetliyim.
Allah razı olsun. Başkanım söylediniz. Başkanımız da bir kendini takdim etsin abi. Tanıyorsunuz birçoğunuz ama. O bizim tek çok derdimizi çekiyor
Bozkır İlçe Başkanıyım. Belediye Başkanı adayımla, belediye meclis üyesi adaylarımla, ekibimle birlikte bu yola çıktık. İnşallah hepinize en güzel hizmetler yapacağımıza inanıyoruz. Hepinize saygılar.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.